Okuyoruz. Burası Etnoköy. Değil mi? Bulem bak ne burası? Etnoköy Çıplak.
Etnoköy. Hadi vay vay.
Burada Truva kazıları zamanında çalışan eski köylüleri gösteriyor. Tarihi görüyorsunuz, bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz sekiz yılları.
Aa, çocuklar da bir şeyler yapıyor. Baba şunu göstersene.
Burada
Yoksa şu anda içeri girdi galiba.
yapılan kazılar.
Bak şurada bir şey yazıyor.
Öyle. Evet. bin sekiz yüz doksan yıllarında Hisarlık toplantısı.
Hadi baba içeri girelim.
Evet.
Yaşar ya.
Evet.
Hadi içeri girelim.
İçeri girelim Göktürk, gel.
Vay. Ama resimler çok güzel olmuş.
Böyle.
Ben aldım.
Eskiden köylülerin
Bir tane bir.
yaşam ortamlarını gösteriyor.
Durun.
Böyle.
Bakın.
Evet, ne o? El arabası. Evet, eski bir el arabası.
Baba.
Evet.
Baba yanıma.
Kazı çalışmalarında kullanılıyormuş bunlar.
Baba gidelim. Baba Göktürk de geldi buraya.
Evet. Evet.
Baba. Bak oradan merdiven var.
Ne var orada?
Gel baba. Vay.
Ne var?
Baba altın buldum.
Hmm.
Baba ne?
Vay.
Bak oralar. Baba insan yüzleri var. Bak.
Evet.
Bak şurada.
Bunlar
Baba bana, bana, bana.
çıkan eserler.
Dokunabilir miyim?
Dokun. Hmm.
Çok şaka, çok şaka, çok şaka.
Baba ben doğmadan önce mi bunlar?
Tabii ki kızım. Ben bile doğmadan önce. Hmm.
Bunlar benim olabilir mi? <laughs>
Hayır.
Baba çok şaka.
Ne, ne yaptın?
Bak.
Ocağa mı girdin?
Orada mı yemek pişiriyorlar?
Evet, öyle oralarda yemek pişiriyorlarmış.
Vay.
Baba.
Ay baba ben burada yaşamak.
Bacaoğlu mu?
Baba biliyorsun ben minik evleri çok severim.
Baksana.
Değil mi?
Bak.
Vay keşke bu şey açılabilseydi.
Evet.
Baba ne?
Keşke bu açılabilseydi, çok güzel olur.
Baba bak bana.
Evet, böyle.
Hadi hadi başka odalara gidelim.
Baba bana, bana, baba.
Eskitme eserler mevcut burada.
Bana.
He bir de beni çek baba.
Koy oğlum onu yerine.
Ben de heykelim. Beni de çek.
Buraya taş var.
Bir de kocaman bir buğulem heykeli
Ee,
Baba buraya taş var, taş.
var. <laughs>
Baba bana, bana baba.
Ben gidiyorum, siz takılın.
o eserlere bak ya.
Baba bana.
Aa bana ne?
Evet, o ne bakalım, kimmiş o? Okuyalım.
Oku.
Sofya.
Aa Sofya. Elsa. Elsa Sofya.
Üzerinde Truva hazineleri varmış. Bak bunlar gerçekmiş, Truva hazineleri.
Baba şu şu.
Evet. Bunlar, evet. Bu gördükleriniz. Bunlar imitasyon gerçi ama yani gerçek değil bunlar.
Senin şeylerini çalacağım.
Gerçek değil bunlar.
Buğlem hırsızlığı.
Baba. Baba.
Baba şunlar ne?
Buraya kapı.
Onlar da kazılarda çıkıyor.
Buraya, baba buraya kapı da.
Kızım.
Evet, yapılan kazılarda.
Kapı.
Kapı mı var oğlum?
Kapı.
Ama kilitli galiba.
Burada. Ama kapı kapalı bak.
Başka oda var mı?
Baba ne?
Bu da bu Osmanlı zamanında bin sekiz yüz yetmiş bir tarihinde verilen kazı izni.
Aka. Aka.
Ben gidiyorum. Şey ben başka odalara gideceğim.
Ay, yanıyor Göktürk. Hadi gezelim, başka neler varmış. Siz gezin, ben de geliyorum.
Baba bu arada ben bu, bu, bu evi hiç görmemiştim. Sen bana söyledin girelim girelim diye.
Evet.
Ama iyi ki de girdim. Çok güzel altın. Baba bu gerçek altın mı?
Hayır kızım, gerçek altın niye öyle ortalık yerde bıraksınlar? Altın gramı olmuş dört yüz yirmi lira.
Baba bana. Baba bana.
Bırakılır mı bunlar?
Bana baba.
Takı oğlum. Hadi gelin.
Şu şeylerde mi yemek yiyorlar?
Evet, eskiden öyle şeyler değil.
Hı. E tabii ki o zamanlarda tabak,
Ama şu iş bu.
Evet, koy oğlum onu.
Şu iş bu.
orada tabak çatal olmadığı için kendileri yapıyorlar değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Baba buraya pişa.
O tabii de bize
Evet.
Pişa bu.
öğretti baba.
Hayır oğlum, kiremit bırak onu.
Ne?
Hadi çıkalım buradan.
Dur ben şurada bir...
Aşağı inelim, evet. Bir diğer odalara bakalım.
Ay çok korkuyorum baba, kırılmaz.
Yok, kırılmaz.
Bir saniye. Bakın şurada da bir oda var. İnsanlar fikrini al.
Baba buraya baba.
Evet.
Oh my god. Siz zengin
Buraya baba.
Oda mı var orada?
misiniz? Oğlum bu ne? Oh my god.
Orada. Evet.
Bu ne?
Bu şekilde insanların çalışmış silüetlerini gösteriyor.
Baba televizyon. Bu kimin bu? <laughs> Baba bu ne?
Baba buraya çok ben.
Bu ne?
Evet.
Baba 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 buraya çok.
Buradan oturup e, kazı videolarını izleyebiliyorsunuz ama işte şu an kapalı galiba, çalışmıyor.
Bak bak buraya çok ben. Baba ben buraya çok.
Baba beni çeksene mi?
Evet.
Ben.
<laughs>
Baba ben çok.
Baba bu video biraz uzun olabilir mi acaba?
Sen de çektim. Olur.
O zaman bakalım şimdi.
Evet. Baba bak bak.
Aa baba orada bir şey var.
Baba pişti.
Evet.
Burada da var. Yani bak burada da durun bakacağım.